Hadi arkadaşlar.
Ne yapıyorlar? Konuşalım.
Dün gece saat 8'den beri. Marmaris Gönüllü Yelken ekibi. Geçen sene kurduk bu ekibi. Geçen seneki Marmaris yangınında Marmaris, Köyceğiz ve Ören bölgelerindeki yangın söndürme çalışmalarına katıldık. Yaklaşık 20 gün yangındaydık.
Biz de beraberdik Levent abiyle.
Nasılsınız?
Dün akşamdan beri buradayız.
Evet.
Bir saat falan
Şimdi yangına mı indi?
Yarım saat 45 dakika dinlendik.
dinlendik.
Şimdi?
Şimdi devam.
Tekrar müdahale ediyoruz.
Bitene kadar. Hadi arkadaşlar, ateş beklemez.
Ateş beklemez.
Telsizler şarjda.
Kalabalığız, 3 araba.
Daha nereye çıkacaksınız şimdi?
Şimdi önce bir toplanma merkezine.
İstikakları alacağız, gaz maskelerini de alacağız. Tekrar müdahaleye geçeceğiz.
Abi Mustafa Esen abi.
Tamam, geliyoruz. Şimdi toplanma merkezine gideceğiz. Oradan biraz takviye alacağız. Oradan tekrar yangına müdahaleye.
Dün geceden beri, saat 3'ten beri sahadayız. Devam ediyoruz Marmaris'ten.
Gönüllü müsünüz?
Tabii ki.
Orada bir yerdeler.